Git git. Oğlum! Bu ne? Ay, bir ağacın arkasına saklandım şu an. Gerçekten çok geliyor, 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 geliyor. Arkamdan bir şey koşuyor. Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk. Hemen olaya geçeceğim. Deminden beri yatıyordum. Saat şu an bir buçuğa varıyor. Brezilyalı kız yazdı bana saat on bire doğru. on birden bu saate kadar konuştuk. Uzunca bir konuştuk telefonda, Instagram'da. Bilmiyorum, benle buluşmak istediğini söyledi. Şu an saat bir, resmen kız evinden çıkmış, beni bir yere davet ediyor. Orada buluşalım, çok acil bir şey konuşmam lazım dedi bana. Ağlamaya falan başladı arkadaşlar. Üzerimi değiştireceğim, hemen hızlı şekilde kızı bulmaya gideceğim. Buluşma noktasında. Ben de bilmiyorum neden konuşacak. Aslında bu saatte hiç gitmek de istemiyorum. Size saati de göstereyim buradan. Saat şu an biri on üç arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gerçekten ben de merak ediyorum ne konuşacak. Kız ağlıyordu resmen. Yani fotoğraf falan göndermiş bana ağlarken. Size göstermek isterim ama biliyorsunuz Instagram'da sadece bir kere açılıyor fotoğraflar. Ondan gözükmüyor. Şimdi hemen üzerimi değiştireceğim. Evden çıkacağım. Gece vakti kimse de yok. Evde yalnızım biliyorsunuz. Bakalım, bilmiyorum ya, hiç gitmek de istemiyorum ama artık yani kızı o halde gördüm. Gerçekten acıdım. Başına herhalde bir şey gelmiş, konuşmak istiyor. Hemen üzerimi değiştirip gidiyorum arkadaşlar. Hazırsanız bakalım ne konuşacak benimle. Yoldayım, hemen üzerimi değiştirdim. Yürüyorum parka doğru. Bir parkta buluşma noktası verdik. Kız gelecekmiş. Durun saate bakacağım hemen. Saat kaç oldu? Bayağı geciktim. Saat şu an bir otuz yedi. Bilmiyorum görüyorsunuz mu? Normalde bir otuzda buluşmamız lazımdı ama yani bayağı kararsız kaldım. Yine de gidiyorum, bakacağım. Yani şu an kamerayı bile almam riskli bir durum ama bilmiyorum orada çekeceğim mi? Gerçekten çok heyecanlıyım şu an. Yani gece gece, gece ikiye geliyor saat ve buluşmaya gidiyorum kızla ya, Allah'ım ya Rabbim. Buluşma yerine yaklaştım, şu an çok az kaldı. Parka geldim. Parka arayacağım. Uzun zamandır gelmedim bir de ben bu parka. Bayağı bir ıssız park bir de. Az kaldı ama şimdi önüme çıkacak park. Gerçi buradan da değildi ya. Şu yan sokağı almam lazımdı. Neyse yan sokaktan girince bakarım. Şu an neyse parkı bulunca devam edeceğim. Şu an kapatıyorum videoyu, batarya bitmesin. Görüşürüz. Normalde park orası. Çok az kaldı ve merak ediyorum. Hızlı hızlı yürüyorum. üç G'm de bitti. Ondan mesajları da okuyamıyorum. Yani kız hala orada mı hiç bir fikrim yok şu an. Evet, parkın girişine geldik. Gireceğim, kamerayı saklayacağım. Durun iki saniye.
Arkadaşlar parka geldim. Şu an etrafıma bakıyorum. Kimse yok. Çok karanlık olduğu için göremiyorum da. Nerede beklesem ki? Kız normalde burada olması gerek ama yok şu an. Neyse. Şuraya oturayım. Şuraya oturacağım. Bekleyeceğim şu an kıza. Kimse de yok. Neyse bekleyeceğiz arkadaşlar. Kız geldiğinde devam ederim videoya artık. Saat bir elli beş, gördüğünüz gibi kız hala ortalıklarda yok ve üç G'm de yok. Yani üç G'm bitti. Şurada dört G yazıyor fakat üç G'm daha bu sabah bitti arkadaşlar. Ondan mesaj çekemiyorum kıza. Yani bekliyorum. Instagram'dan yazdı bir de, arayamıyorum da yani. Bilmeyenler için burada anlatayım. Böyle burada aylık bir on euro yüklüyorsunuz. Size iki gigabayt geliyor. Bir de böyle arama falan geliyor ama bir ay geçtikten sonra o arama bitiyor. Bende de o oldu bu sabah. Ondan telefon arayamıyorum. Bir şey de yapamıyorum. Öyle kaldı. Kız demin yani çıkmadan önce evde ağlıyordu. Gel fotoğraf falan gönderdi. Bu parktaydı. Hala burada değil yani bekliyorum. Uf, başım döndü ya. Valla başım çok fena döndü şu an. Neyse bekleyeceğiz. iki on beşe kadar bekleyeceğim arkadaşlar. yirmi dakika daha bekleyeceğim. Kız geldi geldi. Gelmedi gelmedi. Ya da bu benle bilmiyorum. Anlamadım ki niye beni buraya çağırıyor ve kendisi yok. Şu an yapayalnız parkta dolanıyorum yani. Kocaman parkta. <laughs> Allah Allah. Parka trambolin koymuşlar. Resmen trambolinde otluyorum şu an. Bilmiyorum görüyorsunuz mu? Şöyle telefonu ışınla göstereyim. Yani trambolinde zıplıyorum bakın. Allah'ım kız görse var ya rezil olacağım. Kız ağlıyor, ben burada eğleniyorum. Ama canım sıkıldı arkadaşlar, ne yapayım? Bekle bekle nereye kadar? Şöyle telefon ışığını tutayım da siz de görün. Neyse salıncağa gidiyorum. Biraz sallanmak istiyorum. Sallanayım, belki kız gelir. Gerçekten de çok garip yerler ama. Bakın şöyle göstereyim size. Garaj falan var şuralarda. Ama yoksa bu kız saklanıyor mu benden? Oo, sesler geliyor oradan. Garip sesler geliyor. Duyuyor musunuz? Git lan, ben korkmaya başladım gece gece. Buralarda. Vallahi arkadaşlar sesi duyuyor musunuz?
Çok garip sesler var ya. Gerçekten garip sesler var. Neyse en iyisi ışığın altında bekleyeceğim ben. Şurada buraya oturup bekleyeceğim. Arkadaşlar on dakika geçti. Kız hala yok. Ben sallanıyorum ve yani parktan da garip garip sesler geliyor. Kimse de yok. Yani şu an dinletebilirim sizlere. Bakın, duyuyor musunuz şu sesi? İyi dinleyin. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok garip sesler geliyor. Yani ben de tırsmaya başladım şu an. O ses ne ya? Durun bakacağım ben artık, gerçekten merak ediyorum. Şu yana bakacağım. O ne? Arkadaşlar gerçekten yok ya, oradan geliyor ses. Arkadaşlar şuralardan ses geliyor. Ya kedi sesi gibi bir garip bir ses geliyor. Gerçekten şu an korkmaya başlıyorum. Çok garip. Andra! Kızım bu bence bu kız var ya, benle bence bir oyun geçiyor, bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Normal bir şey değil bu. Gerçekten bir ses geliyor oradan. Ben mi kafayı yiyorum yoksa ya? Yani oğlum salıncak da sallanıyor. O salıncağı kim salladı? Yok lan, gerçi ben kalktım salıncaktan. Kafayı yiyorum şu an. Şu an kafayı yiyorum lan. Salıncak, salıncak sallanıyor diyorum da salıncaktan ben kalktım yani. Salıncak nasıl yalnız sallansın? Üf, neyse ben gerçekten tırsmaya başladım. Burada beklemeyeceğim de. Girişinde bekleyeceğim parkın, ondan sonra giderim. Saat zaten geliyor yani on beşe kadar bekleyeceğim. Fazla beklemem, geç oldu. Arkadaşlar ben korkmaya başlıyorum artık gerçekten. Buralar çok sakin. Kız yok. Bu kız yoksa bana, bu kız yoksa bana bir tuzak kurmuş olmasın? Gerçekten belki beni buraya çağırdı. Kendisi yok belki burada. Ne düşünüyorsunuz siz? Yani böyle bir şey de olabilir. Yani gece ikide ben burada ne geziyorum, salak mıyım? Arkadaşlar ses geldi arkadan. Arkadan ses geldi. Anasını. Ger- gerçekten ses geldi. Kedi midir ki? Kedi de... Arkadaşlar şuradan bir ses geldi. Şuradan bir ses geldi. Allah'ım ya Rabbim, sen bu Ramazan ayında ya bu ne bir sesler geliyor. Ya belki de faredir ya. Ben kendi kendimi tırsıttırıyorum bu parkta. Kendi kendimi korkutuyorum şu an. Durun bir vuracağım.
Fare de olabilir. Ya da kedidir. Neyse ya ben... Arkadaşlar ben kızı beklemeyeceğim. Gideceğim artık. Çünkü burada bekledikçe kafayı bozmaya başlıyorum. Görüyorsunuz zaten parkta da kimse yok. Yani kız olsa gözükür buralarda. Ya Andra Andra diye de bağırdım. Deminden beri kamera elimde. Burada olsa herhalde yanıma gelirdi değil mi? Siz de eminim benimle aynı şeyi düşünüyorsunuz şu an. Konuşmayı da şey yaptım. Gerçekten gece gece kendimi korkutuyorum ben bu parkta. Biraz daha bekliyorum, sonra ben gidiyorum. Beklemeyeceğim daha fazla ya. Ya fareden korkar oldum. on dakika bekledim. beş demiştim. Kızdan hiçbir haber yok. Ben eve doğru gidiyorum şu an. Parkın çıkışındayım arkadaşlar. Allah! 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 O ne? O ne? Dir git, dir git. Oğlum! Bu ne? Anasının. Oğlum! Arkamdan geliyor lan. Oğlum arkamdan bir şey koşuyor arkadaşlar. Arkamdan bir şey koşuyor. Arkamdan bir şey koşuyor şu an. Vallahi geliyor. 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 Saklanmam lazım. Saklanmam lazım. Nefes nefese kaldım. Nefes nefese. Arkadaşlar. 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 Ay, bir ağacın arkasına saklandım şu an. Gerçekten çok geliyor. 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 Geliyor arkadaşlar. Beni arıyor. Beni arıyor şu an. Arkadaşlar beni arıyor. Beni arıyor şu an bakın. Gizlenmem gerek. Beni arıyor. Deliye bakın. Deliye bakın. Ağacın arkasına gizleneceğim. Beş dakikadır, beş dakikadır salıncakta sallanıyor. Ağaçların arasından göstermeye çalışacağım. Bakın. Görüyorsunuz mu şuradan? Hayır, görmüyorsunuz. Buradan gizli gizli göstereceğim. Bakın. Bakın. Orada salıncakta sallanıyor. Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Deli deli sallanıyor. Arkasından çıkmaya çalışacağım. Bakacağım bu kim? Arkasından çıkabileceğim normalde. Şu an orada bir geçiş olacak. Şuradan geçeceğim arkadaşlar. Beni görmüyor. Şuradan geçeceğim, hemen arkasından çıkacağım. Ay, durun, şuradan geçmem gerek. Arkasından çıkıp bakacağım. Normalde orada daha yakın. Hemen şuradan gidip bakacağım arkadaşlar. Ses etmemem lazım. Ses etmeyeceğim. Yaklaştım.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım var ya. Acayip korkuyorum. Anasını. O ne? Arkadaşlar kaybolmuş. Kaybolmuş. Dört salıncaklar sallanıyor. Bu ne? Anasını. Dört sallan... Oh, orada, orada, orada. Arkadaşlar orada. Bakın dört salıncaklar sallanıyor. Oraya gitmiş. Görüyor musun arkadaşlar, dönüyor. Bakın. O oyuncak da dönüyor orada. Tam şurada. Dönüyor. Oğlum bu ne yapıyor? Bu neyin nesi? Arkadaşlar. Oğlum ben başım belaya koydum. Salıncaklar sallanıyor orada. Ses ediyor. Ses ediyor, elinde bir şey var. Ayağa kalktı. Ayağa kalktı lan. Ana. Arkadaşlar gelecek gibi. Ah, nefes nefese kal. Geliyor. Geliyor orada orada orada. Orada. Vallahi orada. Arkadaşlar gördü beni vallahi. Geliyor. Salıncaklara gidiyor. Salıncaklara gidiyor arkadaşlar. Ses ediyor. Ah, geliyor. Geliyor. Anasını. Siktir git lan. Siktir. O arkamdan koşuyor. Anasının. Arkadaşlar otobüs durağına geldim şu an. Nasıl kaçtım ondan? O neydi ya? Resmen bir maskesi vardı. Ben ben göremedim tam olarak ne, ne maskesi. Beyaz bir maskesi vardı. Oğlum Brezilyalı kız, Brezilyalı kız birini tuttu beni korkutmak için. Eminim Brezilyalı kız yaptı bunu. Otobüs durağına geldim ama otobüs yok bu saatte. Saat iki, iki saat, saati de bakmadım. Saat, saat iki kırk üç şu an bataryam da bitiyor arkadaşlar. Geç oldu, ben bu saatlerde kapıdayım, kafayı yiyorum. Otobüs yok, eve girmeye de korkuyorum. Sokaklarda kimse yok. iki üç araba geçiyor. Taksiler geçiyor bu saatte. Taksiler, başka bir şey yok. Arkadaşlar ben başıma büyük bela aldım. Brezilyalı kız, seni bunun bunu sana bırakmayacağım eğer sen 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 göreceksin kızım bu saatlerde. Arkadaşlar eve gireceğim ben. Eve gireceğim. Gerçekten korkmaya başlıyorum. Burada duramam. yirmi dakika daha yürümem gerek. Telefonumun da bataryası bitiyor. Burada kalmayacağım daha fazla, gidiyorum. Eğer bu videoyu yükleyemediysem demek ki ben yokum. Kendinize iyi bakın.